Aa beleş küvet. La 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 la. O kadar da enayi değiliz. Evde su faturası geliyor. La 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 la. O sen olsan bari, sen olsan bari o. Ne var karantinada ahırımdan çıkmıyorum, vücudu biraz salmış olabilir. <laughs> Arkadaşlar şimdi yediklerimizi eritmek için twerk yapmamız gerekiyor. Neden bilmiyorum.
Böyle mi?
Biraz gıçın başın ayrı oynuyor ama gelecek var. La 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 la, sadece arkadaş arıyorum. Arkadaşım olur musun? Bir kere sarılayım, gel benimle. Gel beni takip et, bir kere sarılacağım, gel. Uzan şuraya. Neden eğildin? <laughs> Ver elime. Şeker lan. Oğlum o öyle mi istenir? Araba anahtarı hanginizde? Bakın bunu bana zor yoldan hallettirmeyin. Hanginizdeyse bir adım öne çıksın. En son anahtar sende değil miydi? Tuvalete giderken klozetin üzerinde bırakmış. Yoksa sen miydin o? Beni bak bana silah tut. Oğlum beni bak delilendir. Bana niye silah tutuyorsun? Oğlum yerini söyleyin şu anahtarın. Kaçamıyorum. Lan bana yeri beni beni beni, beni çapağa bağlatmayın oğlum. Bana söyleyin anahtarı yerini söyle bana. Tamam arkadaşlar, kavga çıkarmaya gerek yok ya, dolabın üstündeymiş. Lan anahtarın dolabın üzerinde olduğunu niye söylemiyorsun? Oğlum bak kafayı yedirttirdiniz bana. Ulan on beş dakikadır kendimi tokatlıyorum burada. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Gami oynayacağız. Yani bu oyunda ya katil bir jelibon olup evimize giren davetsiz misafirleri yakalamaya çalışacağız, ya da bir davetsiz misafir olup katil jelibonun evinden kaçmaya çalışacağız.
Abi sen katil misin? Abi katil sen misin? Abi katil misin ya? Sen katil misin?
Yo, ne alakası var? Başka kullanacak sıfat mı yoktu kardeşim? Ve oyunumuza geçmeden önce bu çocuğun burnunun neden kırmızı olduğu sırada günün sorusu var. Jelibon yemeyi seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık şeker komasına girmeye başlayabiliriz. Sınıfa geri dönmeliyiz. Kendisi büyük ihtimal bizi arıyorlardır. Yok ben öldürüleceğim, rahat duramıyorum. Bir dakika, bu koku da ne? Şeker kokuşu değil mi bu? Tabii ki sana osurduğumu söylemeyeceğim. Sanırım koku bu evden geliyor. Hadi benle gel, İnşallah ölürüz. Şeker sepeti nokta com'dan verdiğim siparişler de geldi. Ya şu kahvenin yanında keşke tatlı matlı bir şeyler olsaydı. Ağzım yapıştı bir. Ya şu kahveyi de zaten şeker istedim, sade gelmiş, şeker istedim, şeker hala gelecek.
Arkadaşlar şekerim mi düştü, doğru mu görüyorum, yoksa şeker kendisi ayaklanarak yanımıza mı geldi? Şeker şey tamam, bir dakika, niye sinirleniyorsun ya, sade de içerim ben. Şeker var diye eve girdik. Kahvemizi içtik, oh dedik, sonra birdenbire şeker geldi. Hepimiz ölecektik. Aa beleş küvet. La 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 la. O kadar da enayi değiliz. Evde su faturası geliyor. La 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 la. O sen olsan bari, sen olsan bari o. Ne var karantinada ahırımdan çıkmıyorum, vücudu biraz salmış olabilir. Nasıl arkadaşlar, evimi beğendiniz mi? Sadece kapılar bile kaç milyon dolar. Polis! Şimdi dur, bu kapıyı kırma, bu kapının bir anısı var. Annem bu kapıya ayağını sıkıştırmıştı. Neyse boşver, zaten kötü bir anıydı. Sen de kapı kapı dolaşıyorsun he. <laughs> O söz yumurta kapıya dayanınca değil miydi ya? Şeker ne alaka? <laughs> Oğlum bak, para falan lazımsa, şeker falan alacaksan sana kapım her zaman açık, biliyorsun değil mi? Hayır, gerçek anlamda açık. Evde kapı bırakmadan anasını satayım.
Havuçum nerede kaydı At abi?
Sofraya geç, getiriyorum abisi. Hangi havuç?
Bunun tadı çok kötü.
Demek tadı kötü. Şimdi nasıl?
Aha çok daha güzel.
Kusura bakma, baharatını eklemeyi unutmuşum. Arkadaşlar şimdi yediklerimizi eritmek için twerk yapmamız gerekiyor. Neden bilmiyorum.
Böyle mi?
Biraz gıçın başın ayrı oynuyor ama gelecek var. Aha jelibon ben oldum. La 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 la, sadece arkadaş arıyorum. Arkadaşım olur musun? Bir kere sarılayım, gel benimle. Gel beni takip et, bir kere sarılacağım, gel. Uzan şuraya. Uzan şuraya, beni sinir etme. <laughs> Şu perdeleri kapatayım da kimse görmez. Merak etme, sakın korkma, sadece güvenlik önlemi. Neden eğildin? <laughs> Ver elime. Şeker lan. Oğlum o öyle mi istenir? Isır beni. Gördüğünüz gibi şeker sağlığa zararlı. Jelibon istemez misin tatlı kız? Bir kere sarılayım. Lütfen gel bir kere sarıl. Duvara sarıl. Gel sana sarılayım. Gel. <laughs> Gel sarılayım sana. O da bana sarılmak istiyor. Hadi gel sarılalım. Hayır, sarılmak istemiyor mu? Amele sümüğü gibi yapıştı.
Hadi gel kardeşim, Gami'den beraber kaçalım. Kardeşim çok dikkatli olmalıyız. Alet çok hızlı ötüyor. Gami buralarda bir yerde olmalı. Aman dikkat et.
Bu sen misin?
Yok kardeşim, alet bozuk. Üstüne otur, düzelir. Beynin şekerden mi anlamadım ki. Hangisi daha ölümcül karar veremedim. Şimdi oyunda evden kaçabileceğiniz üç farklı yol var. İlk önce pembe anahtarı alalım. Bakın burası çok ömelli. Pembe anahtar pembe kilidi.
Bilmediğim şey lanet olsun bu kafaya ya.
İçeri girince neden bir jelibonun arabası olduğunu sorgulamadan bize araba anahtarı ve benzin bidonu lazım. Benzin bidonunu da buldum. Aslında Kulgöl buldu ama ben bulmuşum gibi üstüne yatıyorum. He, dans ederek çalışıyor. İş yapın iş. Araba anahtarı hanginizde? Bakın bunu bana zor yoldan hallettirmeyin. Hanginizdeyse bir adım öne çıksın. En son anahtar sende değil miydi? Tuvalete giderken klozetin üzerinde bırakmış. Yoksa sen miydin o? Beni bak bana silah tut. Oğlum beni bak delilendir. Bana niye silah tutuyorsun? Oğlum yerini söyleyin şu anahtarın. Kaçamıyorum. Lan bana yeri beni beni beni, beni çapağa bağlatmayın oğlum. Bana söyleyin anahtarı yerini söyle bana. Tamam arkadaşlar, kavga çıkarmaya gerek yok ya, dolabın üstündeymiş. Lan anahtarın dolabın üzerinde olduğunu niye söylemiyorsun? Oğlum bak kafayı yedirttirdiniz bana. Ulan on beş dakikadır kendimi tokatlıyorum burada. Kaçtık arkadaşlar, azıcık sakin olun ya.
Madem evime geldiniz, gelen misafirleri aç gönderdi dedirtmem. Üç yumurtayı kırdım önce, havuçları dilimledim. İnce ince göz kararı da biraz süt kattım, kalktım. Size kek yaptım. Hadi afiyet bal ben olsun, hani şekerim ya ben. <laughs> Eğer gülmezseniz de ölebileceğinizi biliyor muydunuz? Kötü jelibon böyle şeyler düşünme, pis jelibon, kaka jelibon. Kalbim kırıldı. Biraz önce sizde havuçlu kekimi beğenmeyince tansiyonum çıkıp şekerim düşünce kalktım. Size kafa attım.
Şimdi ikinci kaçış yolumuz için bize kart lazım. Bu kartı kasaya okutup üfletiyoruz. <laughs> İçeride bir telefon var ve bu telefon için iki tane İngiliz anahtarı gerekiyor. Evet, tabii ki İngiliz anahtarını da ben buldum diye üstüne yatacağım. Bu arada sordunuz mu İngiliz miymiş? <laughs> İngiliz anahtarını telefonda kullanalım. Ulan mal, aynısını kullansana, bir tane daha istiyor çünkü bunlar tek kullanımlık İngiliz anahtarı. <laughs> Şimdi bize bir tane daha İngiliz anahtarı gerekecek.
Kardeşim kırmızı kapıya benzer bir halin mi var? Bak senin için kırmızı kapıyı buldum, git aç. Sinirden kıpkırmızı oldum. Birazdan gerçekten açacaksın. Diğer İngiliz anahtarı da burada, onu da alalım.
nine one one, what's your emergency?
Arabayla kaçmayı anladım da telefon konuşmasıyla kaçmak nedir? <laughs> Şimdi oyunu oynadıkça altın kazanıyoruz ve her el başında bu altınlarla işimize yarayacak eşyalar satın alabiliyoruz. Şok tabancasını kullanalım. Şekeri düştü galiba. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Aha poposu şoka girdi. Ben de bime. <laughs> Oldu o zaman ben kaçayım. Sanki oturmuş Netflix izliyor. Şimdi ben buradaki bütün kitapları okudum, tamam mı? Gami'den şöyle kaçacağız. Okşan sen merdiveni getir. İbadullah sen silahla onu koru. Şeyme sen Gami'nin dikkatini dağıt. Şuayb sen taksiyi ayarla. Müşkinaz sen de hepimiz için bir Fatiha oku. Üçüncü kaçış yolumuz için bize çekiç lazım. Burada da bizden iki tane halat... Ay kaçım! İlk halatı buldum. Kendimi assam da kurtulmuş olmuyor muyuz? İkinci halatı da tek başıma buldum diyeceğim. Yanımda iki kişi daha var. Yemezsiniz. Sen ne yapıyorsun la?
Neden her gün sabah kalkıyorum? Neden yemek yiyorum? Yoksa bunlar bir rüya mı? Neden tuvalete gidiyorum? Her şey çok zor.
La halatı getirmiştim. Kaçıyorduk. Ne yapıyorsun?
Nasıl hayat be anasını, ölmek istiyorum. Araba istiyorum Lambo. Gumball olmak zorla.
Lan sen zaten Gumball değilsin. Daha kendinin ne olduğunu bilmiyorsun.
Ben lollipop olmak istiyorum. Şekerlik zor.
Kardeşim lollipop da şeker değil mi? Sen atlamaya yer arıyorsun. Senin derdin falan yok ki. Lan ben bu halatı boşuna bulmadım. <laughs> Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı. Ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.